Abi İbo sayesinde başıma çok şey geliyor.
Ne geliyor?
Mesela en basitini anlatayım. Kızılay'dan bir gün gideceğiz abi, Kızılay'a gideceğiz. Daha doğrusu evdeyim, beni arıyor. Kardeşim gel. Ne oldu? Çok acil gel dedi. Bastım gittim abi, çarşı 52. katın orada bir tane Kızılay var ya. İşte oraya gittim. Çağırdığı mesele şu. Kardeşim ben çok korkuyorum. Ne için? İşte benim için kan verir misin? İğneden o kadar çok korkuyor ki abi. Ben onun için kan vereceğim. Neyse tamam kardeş, kan verek. Her şeyi hazırladık işte falan fistan, kanımızı aldılar, yarım kilo kan gitti. Bu gitmiş hepatit B midir nedir? O var demiş. Bundan kan almadılar. Bir de karşıma geçip sodamı içiyor, cinimi yiyor. <laughs> Abi çıktım, başım dönüyor, midem bulanmaya başladı. Yarım kilo kan gitti. İğnesi bu kadar zaten. Kalınlığı falan. Gözümün içine baka baka.
Oğlum bari böyle yap. Bu nedir la? Böyle yap bari.
Meyveli sodamı içiyor, bir de cinimi yiyor abi. Çıktık işte, başımız döndü falan fistan, öyle geçti yani günümüz.
Teşekkür ederim.